Hepinize merhaba. Akasis'e hoş geldiniz. Bu hafta bizimle deneyimlerini paylaşacak olan isim Sare Akın. Hoş geldin Sare.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim Nisa, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Tam böyle final haftası bittiği vakitlerde enerjik bir ismin deneyimi dinliyor olmak harika. Çok bekletmeden direkt sorularıma başlamak istiyorum. Sare Akın kimdir?
Tamam.
Neler yapar? Bize biraz kendinden bahsedebilir mi?
Bahsedeyim. 19 yaşındayım. Düğün fotoğrafçısıyım. Mutlu çiftlerin mutsuz düğün <laughs> fotoğrafçısı. Sosyal biriyim genel olarak. Yani öyle görünüyorum. Daha çok odasına kapanık, asosyal biri parantez içinde. <laughs> Yalnız takılan, müzeviliği seven, hayatı böyle kitap, film, müzik bunlara adamış bir garip Adem. Öyle diyelim.
Çok güzel anlattın kendini. Doğrusu bu dönemde kim Sare değil ki demek istiyorum. Hepimiz odalara kapandık.
<laughs>
Hepimiz kendi yaşam alanlarımızı yarattık.
Orası öyle.
Maalesef ki bu dönem bunu getirdi bize ama bu dönemi keyifli hale getiren şeyler de dediğin gibi bir belgesel izlemek, bir kitap okumak, bir film izlemek bence çok değerli. Bu noktada fotoğrafçılık serüvenini dinlemek istiyorum aslında senden. Lise yıllarından itibaren fotoğrafçılıkla içli dışlısın. Bunu bir meslek olarak da yapıyorsun.
Evet.
Bu analog, dijital fotoğrafçılık aynı zamanda bu serüvende neler karşılaştın, hangi deneyimleri edindin? Bunları sana sormak istiyorum.
Tamam. Şimdi şöyle başlayayım. Aslında lise yıllarımdan öncesinde başlıyor. Baba mesleğimiz fotoğrafçılık olduğu için 79 yılından beri babam düğün fotoğrafçılığı yapıyor. Şu an 63-64 yaşında. Doğduğum günden beri ben dükkanlarda <laughs> esnaf çocuğu olarak büyümüş biriyim. Daha sonrasında biraz daha yaşım büyüdükçe hani dükkanda işleri ele almaya başladım. İnsanlar tarafından tanınmaya başladım. Sayılmaya başladım daha doğrusu. Hani önceden de fotoğraf çekiyordum. İlkokuldayken bile ben stüdyoya girip düğün fotoğrafı çekebiliyordum. Ama çocuk olduğum için dolayısıyla herkes çok kale almıyordu. Yaş büyüyünce saygı görmeye başladım. Ondan sonra biraz dükkanı ele aldık. Hani şöyle bir şey olmuştu. 2001 doğumluyum ben. 2001 yılı düğün fotoğrafçıları için biraz dönüm noktasıdır. Daha doğrusu bütün fotoğrafçılar için dönüm noktasıdır. Çünkü dijitale geçiş sistemi bir anda ortaya çıkmıştır. Teknolojik bilgisayarlar çıktı, Photoshop çıktı.
Yaşlı fotoğrafçılar özellikle ne yapacağını bilemediği bir döneme girdiler. Ben o dönemde doğduğum için biraz şanslıyım. Hani teknolojinin içine doğdum. Zaten hep derler ya hani çocuklar teknolojiye doğduğu an beyni ona göre hareketlenirmiş, işlevselliğini ona göre kazanırmış. İşte 3,5-4 yaşında dükkana gelen bilgisayarları çözmeye başlamıştım ben. Photoshop'u o dönemde çözdüm. Dolayısıyla babamın yaşı biraz geçmiş olduğu için ve teknolojiye ayak uydurması gerektiği için daha doğrusu ayak uydurmasında bir olanak sağladım diyelim. Sonrası zaten çorap söküğü gibi geldi.
Peki bu serüvende yani çok erken yaşta fotoğrafçılığın içine doğdun aslında. Bir meslek olarak öğrendin. Tam böyle sahadaydın biz gençlerin tabiriyle. O fotoğrafların ardında bence yani çok büyük hikayeler barınıyor. Yani bir düğün fotoğrafçısı hani niteliğiyle hani söyledin.
Evet.
Düğün fotoğrafçılığı yapıyoruz ama orada aslında arkada hani çektiğin iki insan değil, hem mesleki açıdan sizin büyük bir prodüksiyonunuz var, büyük bir iş var. Aynı zamanda o çekilen insanların da arkasında büyük bir hikaye var. Bence fotoğrafçılık çok çok önemli. Yani düğün fotoğrafçılığı da aynı şekilde. Yani genel olarak fotoğrafçılık çok çok önemli. Bu noktada senin böyle deneyimlediğin işte fotoğrafçılıkla ilgili analog, dijital bir şeyler varsa onları dinlemek isterim.
Ya çok şey var çünkü şöyle bir şey var. Biz küçük yerde yaşadığımız için herkes birbirine sıkı fıkı. Çok ahbaplık var. Mesela dükkanı arayıp ya ben Nurettin Bey'in, babamın adı Nurettin bu arada. Ben Nurettin Bey'in filanca yerden akrabasıyım. Bana indirimli fotoğraf fiyatı ne kadar söyleyin diyen oluyor mesela telefonda. Ben diyorum ki filanca yerden akrabasıysan benim <laughs> tanımam lazım. Çünkü ben kızıyım. Ya işte akrabası değil ahbabıydım diye laflar dönüyor. Herkes birbirini birazcık tanıdığı için her şey ulu orta yaşanıyor ve çok aşırı sıkı fıkıyız biz. Müşterilerimizle de öyleyiz. Her şeylerini yaşarız yani onlarla birlikte. Dertleri, sıkıntıları olduklarında da bize gelirler. O yüzden yaşadığım çok fazla şey var. Aile <laughs> tartışmaları, her şeyi gördüm. Ama herhalde fotoğrafçılık geçmişimle ilgili en komik bulduğum, en sevdiğim anım şeydir. 4,5-5 yaşlarındayken dükkanda bir vesikalık çekiliyor. Hafif kel bir adam. Daha sonra alıyor vesikalığını, teslim alıyor, gidiyor ve ben Photoshop'ta işte kendi kendime oynuyorum. Onun üzerinde bir şeyler deniyorum. O adama makyaj yapıp pembe bir bluz giydirip kel olduğu için de başına bir kadın peruğu takmıştım. Daha sonra babam gelip hani ya adam bunu görse bizi davalı <laughs> gider deyip fotoğrafı bana sildirtmişti. En komik anım odur herhalde. En net hatırladıklarımdan, çocukluk yaşımdan.
Yani burada çok güzel bir noktaya değindin aslında. Yani bu anıyla birlikte benim de bir acımdır. Vesikalık bir fotoğrafım çektirmiştim. Çok acil gerekmişti. Yani vesikalık zaten. Yani herkes de var illaki Türkiye'de.
Evet.
O çektirme esnasında fotoğraf çekildi. Ben hiç fotoğrafa falan bakmadım.
Direkt koştur koştur akbilimi yenileyecektim. Akbilimi Üsküdar'dayım. Üsküdar'da işte gidiyorum Kadıköy'de yenilemeye. O sıra işte verdim, hiç bakmadım fotoğrafı, verdim. İşte kartım çıktı. Sonra çıktıktan sonra baktım kartta çok çirkinim. Sonra bir de vesikalığa bakayım dedim. Hani öyle bir şop yapılmış ki bana, hani ben değilim. Kesinlikle. <laughs> Yani
Burun yok olmuş, Voldemort rutuşu.
evet, resmen şeyim yani, hep böyle hani Instagram'da Paris filtresini çarpı 2'ye katlar, öyle bir şeydi.
Evet.
Burada hazır filtre demişken senden şeyi de duymak istiyorum. Yani Sare Akın'ın, bu videoyu izleyen izleyicilerimiz de kesinlikle bilir. Sare Akın'ın filtreleri dillere destan. Hatta yani ben çok severek, çok severek bakıyorum, çok severek kullanıyorum doğrusu.
Estağfurullah.
Bu filtre süreçlerini dinlemek istiyorum senden. Bu işin arka planında nasıl oluyor? Sen nasıl deneyimledin? Sana ne kattı? Bu şekilde yani filtreleri merak ediyoruz.
Tamam, başlayayım mı? Şimdi filtre serüveni şöyle başladı. Geçtiğimiz Haziran ayında başladı. Çok yakın bir zaman dilimi aslında. Abimin biraz gazlamasıyla hadi ne yapsak canımız sıkılıyor, evdeyiz. Hadi bir Instagram filtresi yapmayı öğrenelim, araştıralım demesiyle başına oturduk. O gün ilk başına oturduğumuz gün 3 saat içerisinde bir filtre yaptık. Yanlış hatırlamıyorsam. Dışarı gezmeye çıktık, baktım onaylanmış. O hevesle artık devamı gelmeye başladı. Böyle başladı. Sonra sayfamda filtreler arttıkça, fenomenler kullanmaya başlayınca istatistiklerim arttı. Bu benim portfolyoma yansıdı. Bunları ekledim tek tek. Çalıştığım firmalar oldu, kişisel hesaplara yaptıklarım oldu, belediyeye yaptığım oldu. Çok hızlı bir <laughs> giriş yaptım filtre alemine.
Peki bu
Türkiye'de bu işi yapan az kişi var.
Aynen.
Kişisel olarak yapabilirsiniz. Yani mesela sen otursan kendi kendine bir filtre yapıp kendi profiline veya bir başkasının profiline yükleyebilirsin. Evet ama bu işi geliştirerek, üstüne bir şeyler ekleyerek kendi profilinde marka haline getirebilen kişi sayısı çok az. Yani sayılı.
Şimdi aslında filtreler senin haziran ayında çok daha yeni tattığın ama ilginin alakanın bence haliyle fazla olduğu bir alan. Doğrusu ben de severek, dediğim gibi severek kullanıyorum ve Instagram'daki filtrelere sadece hani o işte badem göz, işte büyük dudakla bakmıyorum ki senin filtrelerin de buna yönelik değil. Çok daha sanat, çok daha böyle resim, kağıt, defter, yani çok güzel şeyler içeren filtreler.
Evet.
O yüzden bu filtreler noktasında biraz daha detaya inmeni, yani bu yapım süreçleri nasıl oluyor? Yani 3 saatte mesela yaptığınızı söyledin ama hani o ayarlamalar, mesela ön izlemelerde yaptığınız o filtreler, o ön izlemede mesela sen mi çekip de onlara filtre uyguluyorsun yoksa farklı bir yerden bulup mu onlara kendi filtreni uyguluyorsun?
Yani bu biraz daha detaylı anlatmanı rica edeceğim. Merak ediyorum ben yani.
Tabii. Şimdi şöyle, filtre yapmanın bir basitleştirilmiş yöntemi var. Bir de daha profesyonelleştirilmiş yöntemi var. Ben hep profesyonel yönteminden gittim. Bunun Photoshop ve Lightroom dediğimiz fotoğrafçı programlarına hakim olmak gerekiyordu. Lightroom bu arada bir ton programı. Nasıl anlatayım bunu? Fotoğrafları, özellikle RAW fotoğraflar, NEF fotoğraflar, büyük boyuttaki fotoğrafları editleyebileceğimiz bir platform. Bir uygulama Adobe serisinden. Lightroom'la ne tonu uygulamak istiyorsan filtreye, onu bir LUT dediğimiz şey var, zemin var. Ona uyguluyoruz. Sonra SparkR dediğimiz program, AR filtreleri tamamıyla burada yapılıyor. 3 boyutlu filtreler için geliştirilmiş bir programdı. Başlarda Instagram SparkR'ı hiçbir şekilde Instagram kullanıcılarına açmıyordu. Kendi bünyesinde gelişiyordu. Daha sonra talep çok arttığı için bize de açılmaya başladı. Bir yazılım programı aynı zamanda. Bu yazılım programı dediğim gibi 3D tasarımlar için geliştirildiği için aslında renk filtreleri biraz daha geri planda kalıyor. Ama tabii ki de yapılmaz diye bir şey yok. Şu an zaten çok çok popüler, biliyorsun sen de.
Hı hı.
Bu Lightroom üzerinde dediğim LUT'a istediğimiz tonu uyguladıktan sonra SparkR'a aktarıp orada zemin açıp bu zemine tonu deniyoruz.
Hı hı.
Denediğimiz ton beğeniyorsak işte ondan sonra telefona aktarma şeyleri var, evreleri var. Telefonda aynı şekilde SparkR'ın programı var. Bu program o senin merak ettiğin ön izleme videolarını çekmeye yarıyor.
Hı hı.
Filtreyi kablo ile birlikte telefona aktarıyoruz. Aktardığımızda ön izleme videosunu çekebilmen için sana gösteriyor, hani deneyimlemen için o filtre orada açılıyor. İşte bakıyorsun rengine, yazısına neyin değiştirmek istiyorsun, değiştirmek istemiyorsun. Bazen genellikle ön izleme videolarını kendimiz çekiyoruz. Fakat şöyle de bir şey var. Stok video indirip bu stok videonun üzerine ön izleme filtreyi uygulayabiliyorsun. Benim de öyle mesela profilimde bazıları stok video, bazıları kendi videolarımdan. Önceden çekmiş olduğum videoya uygulayabiliyorum filtreyi. Daha sonra onaya gönderiyorsun. Böyle gelişiyor en basit anlatımıyla tek bir renk filtresi. Onay da muhtemelen hani değişiyor tabii ki de. Yeni açılmış bir Instagram profilinde mesela 2 gün, 3 günde onay gelirken benim profilimde 2 saat, 3 saat içerisinde bir filtre, Instagram filtresine onay gelebiliyor.
Hı hı.
Onaylandıktan sonra kullanıma açık oluyor zaten.
Anladım. Aslında süreç böyle uzaktan dinleyince çok da zor gelmedi doğrusu ama <laughs> hani tasarım programlarında Canva harici ben mesela Canva harici çok da profesyonel bir yer, bir programda çalışmadım doğrusu ki Canva da o kadar profesyonel bir yer değil de hani kendi en azından tasarım işlerimi halledebildiğim bir yer.
Yok, çok zor değil. Hı hı.
Ancak yine de işin içine çok önemli ve zorlayıcı olduğunu da bir yerden düşünüyorum. Çünkü hani bir filtreyi sonuçta tek bir fotoğraf üzerinde üretmiyorsunuz. Yani mesela ürettiğim bir filtre belki o fotoğrafta çok güzeldir ama farklı bir şeyde kullanıcılar için de farklı bir şeyde güzel durması çok önemli.
Tabii ki. Evet.
Bunu tutturmak çok zor aslında. O yüzden hani uzaktan bakınca dinleyince kolay geliyor ama işin içinde bence çok fazla zaman istiyor.
Kesinlikle öyle.
Bu noktada Lightroom'la da aslında ben Lightroom programını da merak ediyorum ama ufak değindin.
Evet.
Daha değinilecek bir noktalar varsa Lightroom programını da dinlemek isterim. Belki yarın bir gün filtre yapacak izleyicilerimiz ya da bu noktada ilgisi duyan, bu noktaya karşı kendini geliştirmek isteyenler varsa Lightroom minvalinde bir öneri, bir tavsiye de duymak isterim senden.
Lightroom fotoğrafçıların kullandığı bir renk programı, VSCO gibi düşünün. Sadece bunda şöyle bir avantaj var. Kendiniz preset dediğimiz preset bir hazır ton. Yani atıyorum bir fotoğrafın rengini açtın, biraz doygunluk verdiğini aldın ve bunu kaydettin. Bu artık hazır bir preset haline geliyor. Lightroom'un şöyle bir avantajı var. Kendin preset oluşturabildiğin gibi dışarıdan preset de ekleyebiliyorsun. Yani VSCO'ya dışarıdan ton eklediğini düşün. Bu yüzden bünyesinde birçok şey barındırıyor. İnternetten filtresi, yani preset satın alabiliyorsun, ücretsiz indirebiliyorsun. Yabancı sitelerde çok çok fazla seçenek var. Benim şu an bilgisayarımda Lightroom'da mesela 5000'i aşkın preset var. Bu açıdan sadece ışık olarak kullanılma açısından çok kullanışlı bir program. Bütün fotoğrafçılar da zaten Lightroom'u kullanır.
Bize Lightroom'la ilgili, fotoğrafçılıkla ilgili aynı zamanda filtre noktasında fikirlerini ve deneyimlerini paylaştığın için teşekkür ederiz. Ama maalesef Akasis'in son sorularına doğru yaklaşmış vaziyetteyiz. Burada biz Akasis'te her bir bireyin hayatının bir arka fonu olduğuna inanıyoruz. Bu noktada Sare'nin hayatının arka fonunda çalan o ezgi, o müzik nedir?
Fon müzik olarak sanırım Celil Refik Kaya'nın Köyde Sabah diye bir taksimi var. Gitarla icra ediyor. Hem Batı müziğine hem Doğu müziğine biraz böyle harmanlanmış hali. Herhalde o olur muhtemelen.
Çok bilmiyorum doğrusu. İlk kez duydum sanatçıyı ama eminim ki ben böyle seviyorum biraz o musiki havayı ve o eskiyle yeniyi aynı anda birbirine harmanlamayı seviyorum. Bu noktada ben de dinleyeceğim. Hatta şu an izleyicilerimiz şu an dinliyor oluyorlar.
Ve son sorumuza gelmiş bulunmaktayız. Biz aynı zamanda hayatımızda bize ilham veren, bizi etkileyen, fikirleriyle, duruşuyla bize ilham veren isimlerin var olduğuna inanıyoruz. Hem de böyle Akasis'te görsem çok mutlu olurum diyebildiğin, sana ilham veren bir isim var mı ya da isimler?
Türkiye'de ilham aldığım İsmail Özyurt var, abimin arkadaşı. Gerçekten düğün fotoğrafçılığına çok marjinal bir bakış açısı var. Zaten Türkiye'de ilk düğün fotoğrafçılığını dış çekim açısından yapanlardan biri odur. 2008 yılı yanlış hatırlamıyorsam. Çok çok önceden başladı. Gelinliğin altına botları çekip biraz fötr şapka alıp güneş gözlüklerini takıp düğün fotoğrafı çeken bir arkadaşımız. O yüzden herhalde onun fotoğraflarından ilham alırım. Severim kendisini. <laughs>
Bize sana ilham veren ismi paylaştığın için çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda sohbetimiz maalesef ki bitmiş durumda. Ben kendi adıma Sare seninle sohbet etmekten çok keyif aldım. Deneyimlerini dinlemekten, ilgi duyduğun alanları senden duymak çok güzeldi. Instagram'dan da aynı şekilde seni keyifle takip ediyorum ve paylaşımlarını ilgiyle izliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Bizlere konuk olduğun, deneyimlerini paylaştığın için. Senin daha eklemek istediğin noktalar varsa dinleyebilirim.
Eklemek istediğim nokta yok. Gerçekten konuk olduğum için çok memnun oldum. Bana gönderdiğiniz ses kaydıyla haber yollamanı da çok sevindim. Gerçekten hani ilk olarak adınızı duymamıştım ama incelediğimde çok güzel işleriniz var. İnşallah daha da yerlere gelirsiniz ekip olarak.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz iyi dileklerin için. Biz arkadaşlar bu videonun çekiminde çok fazla güldük. Fazlasıyla güldük. Umarım siz de izlerken, <laughs> şu anda da gördüğünüz gibi izlerken siz de keyif alırsınız.
<laughs>
Hepinize iyi günler dileriz. Kendinize çok dikkat edin.